Elektronik Devre nokta com adına size e, kablosuz haberleşme altyapımızla ilgili örnek bir proje sunmak istiyorum. Bu projede şu an ekranda gördüğünüz bir prod counter. E, bu prod counter'ın yanında da yine bizim eklediğimiz bir R F modül bulunmakta. Bu prod counter e, kumaş vesaire gibi şeylerin sayısını tutmak amacıyla e, tasarlanmış bir cihaz. E, bu verilerin, alınacak sayaç verilerinin ve cihazın üstünde bulunan hız, sayma saniyesi vesaire gibi, e, verilerin de aynı zamanda bilgisayar veya bir ana merkez tarafından kontrol edilmesi gündemde. E, bunu sağlamak için şu an hazırladığımız ve, e, bitirdiğimiz bir proje bu. E, bu iletişimi sağlarken şurada gördüğünüz, e, baz istasyonlarını kullandık. Bu baz istasyonu da bir prototip şeklinde şu an. Yani gayet kaba, üstünde kırk binlik bir entegre var vesaire. Bunlara aslında kırk binlik bir entegreye de gerek yok. Yani bunun yarı boyutuna kadar sığabilecek, e, küçücük bir şeyden bahsediyoruz aslında. E, bu sistemin en önemli özelliği şu. Bunların hepsi aynı frekansta çalışıyor. Peki haberleşme sisteminde cihazların birbirine karışmamasını nasıl sağlıyoruz? Bir özel enkode, bizim kendi oluşturduğumuz sayısal işleme ile ilgili bir e, kod sistemi var. Bu kod sisteminden kaynaklı e, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz adet cihaz aynı yerde, aynı oda içerisinde, aynı baz istasyonunda haberleşebilecek şekilde tasarlanmış bir sistem bu. Bu baz istasyonlarının e, en önemli özelliğinden bir tanesi de burada iki adet var. Hem beslemeleri bu gördüğünüz, e, kablolar yardımıyla sağlanıyor. Bu girişlerden sağlanıyor. E, tabi bu girişler Ethernet soketi, evet, kablolar Ethernet kablosu ama, e, arkasında olan şey R S dört yüz seksen beş. Çünkü sanayi ortamlarında kullanabilecek en iyi haberleşme sistemi belki R S dört yüz seksen beş ve yüksek metrelerde haberleşme sağlanıyor. Gördüğünüz gibi gir çık yapılarak üst üste eklenerek, e, çok ciddi alanlar dahi, e, beş on baz istasyonuyla çok rahat bir şekilde taranabilir. Bu baz istasyonlarının çapı yaklaşık otuz metrelik bir daire düşünürseniz, yarıçapı otuz metre olan bir daire düşünürseniz bu büyüklükte bir alanı, e, tarayabilecek nitelikte.
Baz istasyonlarımız, e, bu iki baz istasyonu şu an bilgisayara bir e, R S dört yüz seksen beş modül yardımıyla bağlı. Bu R S dört yüz seksen beş modülden gelen verileri bilgisayarımızda bir e, seri port işleme programıyla işleyerek e, bir test yazılımı hazırladık. Şu an ekranda gördüğünüz test yazılımımız. E, sizle birlikte burada bir sayaç okuma işlemi gerçekleştirelim. E, Communication iki, Com iki port üzerinden bağlıyız. dokuz bin altı yüz baud rate'inde şu an bağlantımızı gerçekleştirdik. Burada iki adet baz istasyonu olduğundan söz etmiştim. Bunlardan bir tanesi doksan dokuz numaraya sahip şu an. Diğeri de beş numaraya sahip. Cihazlarımızdan birisi e, bir numaralı M A C adresine sahip. Diğeri de iki numaralı M A C adresine sahip. E, burada öncelikle okuyabileceğimiz bir değer oluşturalım. Sayaç yardımıyla. Mesela yirmi beş gibi bir değer var şu an iki numaralı cihazda. Ee, buraya geldiğimiz zaman baz istasyonu olarak doksan dokuz numaralı baz istasyonunu seçelim. M A C adresi olarak da iki numaralı cihaz olduğundan bahsetmiştim. Şu an sayaç okuma işlemini gerçekleştirelim. Evet, şu an yirmi beş numaralı değeri aldık. Mesela beş numaralı sayaç üstünden de bir numaralı cihazdaki verimizi okuyalım. Gördüğünüz gibi sıfır sıfır değerini aldık. E, tabii bu değeri aynı zamanda e, bir Gmail adresinden gönderebiliyor test yazılımımız. Ayrıca arkasına işte loglama için e, bir database bağlantıları yapmak vesaire, her şey server'a dahi onları kopyalamak mümkün. E, burada bir de tersten bir işlem olarak şunu deneyelim. E, veri transfer gerçekleştirelim. Veri transfer penceremizde gene e, Communication iki port üzerinden bağlantımızı gerçekleştirelim. Ee, burada ekranda numara göster komutumuzu kullanalım ve bir numaralı cihaza e, doksan dokuz numaralı baz istasyonu yardımıyla bin bir yazalım. Gördüğünüz gibi bir numaralı cihazda şu an bin bir yazıyor. Ee, aynısını iki numaralı cihazda da tekrarlarsak ve bunda da diğer baz istasyonumuzu kullanalım.
Evet, diğer cihazımızda da iki bin bir, e, yazdık. Burada, e, ledlerin ışığından belki senkron çalışmanın ne kadar hızlı olduğunu algılamanız açısından, e, veriyi bir kez daha göndereyim. Bu programda, e, işte o prod counter ile ilgili, e, birçok parametreyi değiştirmek, oradaki tuşları açmak, kapamak, kontrol sistemlerini, e, buradan istediğimiz gibi kontrol edebiliyoruz. Yeni baz istasyonunu ya da yeni cihaz ekleme olayı kullanıcının yapabileceği düzeyde sadece yeni cihazı açması ve yeni cihaza buradan bir adres vermesi şeklinde, e, çözülmüş durumda. Şu an bu haberleşme altyapısı diğer projelere uygulanabilecek şekilde, yani bir altyapı olarak elimizde mevcut. E, zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.